Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Agalarla Doors oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunu bitirmeye çalışacağız. Alttan video beğenmeyi, kanalıma unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi yanımızda X Kaptan, Ömer ve Devran var arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, hazırsınız, başlayalım arkadaşlar. Alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Evet, hadi bakalım. Cadılar Bayramı'na giriyoruz. Evet bakalım. Halloween oynayacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Yani tek istediğim şey abone olup like atmanız arkadaşlar yani. Bir like ve aboneyi çok görmeyin. Ve bizi de sevindirin arkadaşlar. Ailemize yardımcı edin. Ve evet. Oyunumuza başladık. O 300 tane param var. Haç alıyorum abi. Çünkü haç çok önemli. Belki yaratıkların birine haç kullanırız ve Cadılar Bayramı oynuyoruz abi. Evet. Oo bak, bu penceresi yanan ışıklardan şeker çıkıyor. Kapılarını tıkladım ve şeker abi. Yani sugar rush diyor. Aa, kontrollerim tersten. Şu evet, tersten kontroller var şu anda. Hem şekerleri yiyince farklı farklı etkiler veriyor burada. Oğlum buraya gelin lan. Bizim binbaşı Devo geride kaldı. He tamam, geliyorum. Ananı. Ya bir dakika, bir gol bir şuna da yakalanmayız ya. Ben bir geride kalayım. Neyse şöyle ikinci evimize gidelim abi. Burada ne varmış bakalım. Şeker mi şaka mı şeker verdi. Bu neymiş? Ya internet kötü çekiyor, Allah kahretsin ya. Haçı herhangi birinde kullanırız belki yani. O Devo Sugar Crash yedi abi. Lan abi yanlışlıkla saklandım. Ya. Alın şunu. Aa. Anam A90. Ya bir dakika bir gol bir haçı A90'da harcadık.
Oğlum Rooms'taki yaratık çıktı lan. A90 çıktı. A90 ne alaka? Oğlum Rooms'taki yaratık çıktı karşımıza. Ve haçı A90'da kullandık. Oo. İkinci kapı geliyor. Puşta bak. Ve bir anahtar bulduk. Bu anahtarlar da zaten... Aa bak şuraları açıyor bu anahtarlar. Ve evet. Açalım, al şunu abi. Almayın lan. Tamam bak al şunu. Yiyeceksin mi, al. Birini de al. Bu neymiş abi? Run from it. Ya abi Dread geliyor. Nerede? Kaç abi, Dread var burada. Ne oluyor lan? Abi Ömer öldü. Ya ananı avradım. Abi abi bak. Abi çimlere bak. Eğer çimlere basarsa dikkat edelim. Ground Keeper diye bir eleman bizi öldürüyor. Oğlum Dread var burada. Abi yürü yürü. Bu ne abi, bunu at, bu öldürüyor seni. Abi tamam gelme, çimlere basmıyoruz. Evet, orası neden karar diye soracaksınız abi. Orada Dread diye bir yaratık vardı arkadaşlar. O çimenlere basarsak bu Ground Keeper denilen eleman bizi öldürüyor. Oğlum Devran'la ikimiz mi? Çimenlere bakmayın, çimenlere basarsak abi o eleman bizi öldürüyor. O Prize Inside. O vitamin harika. Bir daha ver lan. O el feneri, tamam, bu neymiş? Bunun ne olduğunu anlamadım. Devran'a da pusula verdi. Burada ses kasacağım. Ses kasacağım burada. Dolap. Dolap. Geliyor. Karanlık yerlerde rush geliyor abi. Kaptanla Ömer ölmüş bu arada. Ana. Git lan pis göz.
Ya abi Seli geldi. Aa, kaptan yaşıyor. Al şunu, rahatsız etme. Lan. Ya abi Void. Ya oğlum. Ölüm şekerini aldı bu arada. Rush gelecek. Ya gene Void attı beni ya. Benim ekran sıyırdı şu anda. Evet, çıkışa geldik. Harikaydık ekip. Yalnız abi canım az ya. Güzel bir şeker çıksın bari, dur. Ne verdi? Hiçbir şey. Buna aa bir tane. O bak, belki güzel bir şey çıkar. Bunlar çıktı abi. Bu neymiş? Gene tersten kontrol. Great Aftertaste. Bu ne Nusea? Aa, başım dönüyor. Ana! Lan anam. Oğlum kafam 1 milyon, kafa 1 milyon oldu. Benim kafa 1 milyon oldu abi. Evet. Aa, canım iyileşiyor. Great Aftertaste buna yarıyor galiba. Kapı. O Great Aftertaste. Ver birazcık daha abi. Bu ne? Lan. Timothy, ekranıma Timothy atladı. Bu ne? Gene hiçbir şey. Neyse, yiyek abi. Dur lan. Oğlum beni bekle, ilerledim. Sıradaki evimize gidelim abi. Bu ne kurabiye? Lan. Ragdoll yaptık. Ragdoll olduk abi. Bu neymiş? Ya bu kötü. Ver lan birazını.
Meat candy tamam, biraz daha canım doldu. Dikkat edin, bazı şekerler bizi kurtarıyor, bazıları da öldürüyor. Heh, Ömer oyundaymış, tamam. Ömer çıkma bak, bozuşuruz he. Lan. Şeker bu sefer şakalandık abi. Ya gene bir daha o kurabiye yemeyeceğim lan. Ver şunu, çikolata koyayım. Aa. Şeker yedik, para verdi abi. Olsun, bu da bir şey. Bu ne abi, gene ölüm şekeri. At bunu. Yeme. Bu yenmez, at bunu. Çiğ tavuk bile yenir ama o yenmez. Tamam, bizim kaptanın hala şekeri var. Bu ne? Kaptan al sen ye bunu. O Ground Keeper burada abi. Çimlere basarsak bu yaratık bize saldırıyor. Dikkat edelim. Tamam, Great Hector Crisp verdi yine. O ses neydi lan? Allah Allah. O değil de bizim Devo nereye kayboldu abi? Devran nerede? Kaptan burada. Ömer zaten. He, Devran da buradaymış. Tamam. Bir sonraki bölgemize geldik abi. Ve evet, mağaradayız. Tüh, makasım olsaydı açardım. Ulan haçı erkenden A90'a harcadım yani. Ona üzüldüm ya. Mal gibi kullanma haçı. Ayıcık şekeri. Ya. Ben bir gerizekalıyım. O lifesaver harika. Bu ne abi? Pili bitmiş. Dur belki ya. Belki karşımıza fil çıkar sonra veririz. Neyse hadi sen al. Evet abi, bir sonraki yerden devam edelim. Evet. Şöyle kapımızı bir açalım. Bu bunu sikret atmayacağım. Hard candy bu neymiş bunu da bilmiyorum, bunu at. Ken. Ya abi kaptan öldü. Ana oğlum iz kaptan gitti lan. Abi kaptan öldü ya. Aga be. Aga çocuk öldü. Prize Inside ne verdi?
Devo. Al, vitamin var. Haçı da bana ver, al. Tamam lan eşyalarım. Heh. Ver şunu. Pili bir tık. Aa, doldurmuş. O five lever buldum, harika. Ya abi ye şunu. Burada gene ses kasacağım. Dikkat edelim, Ice burada ışınlanabiliyor. Lan. Hoş. Al. Tamam abi, no hide yaparak kurtulduk buradan lan. Senin ben bela tövbe, neyse. Ağzımı bozmayacağım daha fazla. Tamam, no hide yaparak kurtulduk Rush'tan. Maymuncuğun da yok ya, nasıl açayım? Oo, 31'e geldik. Ya. Haç yok oldu abi. Bu ne abi? Starbucks diyor. Değişik bir şey yedim. Bu neymiş? Ya. İtemlerimizi bıraktırıyormuş. Bir daha onu yemeyeceğim, tamam. Ya. Ice'dan nefret ediyorum. Gelmeyecek galiba. Yolumuza devam edelim hemen. Tamam, bu gavat gelmeyecek.
Abi Ömer'le kaptan öldü abi. Bu neymiş? Bunu yemem biraz. Canımızı götürüyor, bunu yemeyeceğim. Bu neymiş? O. Al al. Oğlum alsana. Neyse ben yerim o zaman. Ya. A90'dan nefret ediyorum abi. A90 geldi gene. O bu ne, dolap. Bir poh yok yine. Burada da yok. Dikkat edelim, Groundkeeper bizim anamızı bellemesin. Çimlere basarsak Groundkeeper anamızı beller. He, o Devon'un canı azmış yalnız. Devran'a can bulalım. Al. Devran. Aa, oğlum Devran canlı şey yapıyor bal. Heh. Tamam, bu canı yenilemeye sağlıyor. No problem kanka, no problem. Kankiyiz biz, kanziyiz. Bir sonraki yerimize geldik. Bu ne? Ya abi ekranım yeşil oldu. Yeşil olmaya yarıyormuş. Bunu at. Bunu ye. Oo hızlandım. Muhteşem bir Sonic hızındayım. 41 değil, evet kardeşim. Bu ne peki? Aa. Bir hız daha. Haç bulursak abi yani iyi olur bizim için. Sürücü mü geldi lan? Aa, Sürücü geliyor. Saklan saklan saklan. Sürücü geliyor. Evet, ekran böyle sarı olursa Sürücü diye bir yaratık geliyor ve o da bizi tek atıyor. Lan. Oh. Oğlum haydi ölüyordum az daha. Ya da ekran eğer böyle sarı olursa Sürücü diye bir yaratık sizin ananızı... Ya abi Lockman gelecek ya.
O. Lookman'e dikkat edelim abi. Abi Lookman'e dikkat edelim. O tamam. Five lever buldum. Bu ne? Bilmiyorum. Yedim ama. Devam edelim. Lookman. O maymuncuk buldum, harika. Bir şey geliyor. Saklan. Tamam, Rush'tan kurtulduk. 52 ile devam. Bir şey vermedi abi. Bunu çalalım bir de. Yani bu neymiş? İnternet kötü çık. Rush gelecek. Az siktir. Kurtaracağım seni Devran. Heh. Oo Devran'ı tamam abi, Devran'ı kurtardım. Ya bak ışınlanıyor, geride kaldı. Tamam, kaptan ölü zaten, çıksın. Öldü zaten çocuk.
Ve evet. Oo, o ne lan? Haç buldum. Haç bul. Ya bir alamadım, neyse. 57'ye geldik. Bayağı ilerledik yalnız he. Ben bu modda o kadar ilerleyememiştim. Bu ne abi? Oo. Alınmıyor. Oğlum benim envanterde bir şey eşya alamıyorum. Birini alsam. Luhmen şekerini yemek zorunda kaldım. Ne alacağım abi, ne alsam, ne vereyim abime diyor. Pil mi alsam? Şu paketten alıyorum. Ya abi alınmıyor şeker. Heh. Neyse, Lokman'a alışkınım. Gelsin. O neydi? Lukman canımdan götürdü. Tuş basmıyormuş ya. Benim telefon emektar oldu artık yani. Devran'la ikimiz kaldık lan bir tek. Vay be devo, o kadar doğru. Lan bırak beni. Lan bırak lan beni. Gerizekalı. Bir dakika, öbür taraftan oynayacağım. Heh. Basmıyor ekran çünkü gerizekalı. Ya gene Butterfingers yedim yanlışlıkla. Bir şey vermedi yine. Harika. Ya abi. Ya abi. Ground Keeper geldi gene. Tamam abi, basmıyoruz çimlere bak. Medeni medeni ilerliyoruz. Ye şunda. Ya yap, sululuk yapma bir kere de ya. Yalnız bayağı ilerlemedik mi biz? Hem burası yani Oğuz Doors'a benziyor biraz. O tamam, bant buldum.
Evet, diğerleri öldüğü için çıktı yani. Devran'la ikimiz kaldık gene her zamanki gibi. Evet, şimdi şeyi bulak abi, çıkışı. Şurada kapıyı bulak. Bu ne? Bunu siktir et abi. Aa, bulduk. Cinnamon diye bir şey yedim. Tamam, kapı açıldı. Nereye kadar gideceğiz acaba? Oo, fener buldum, tamam. Lan köpek. Bu ne? Bunu almayacağım abi. Bu bizi turbo oluyor. Bu ne? Konfüzyon. Evet, gel tersten. Neyse, pek yani şey okumadım bir şey. Nereden çıkış nerede hocam? Oo, haç buldum, harika. Ya abi haçım nerede? Ya benim telefon yüzünden. Hay ağzına, neyse bir şey demeyeceğim. Ayıp ediyorsun ama dayı. Birader nereden gideceğiz ya? Oo, Dread geliyor, neyse. Neredesin lan? Belanı işerim senin, gel. Nerede bu? Aa. Evet arkadaşlar, bu videomuzda buradan sonuna geldik. Hepinize hoşçakalın ve bye bye.